Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde sizlere dosya ve dizin işlemlerinden File exitst'ı göstereceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
I will make you a sunset view.
Web sayfamıza dosya ve dizin oluşturmak için değişik komutlar kullanılır. Örneğin bir resim albümü script'e yazılacaksa albüm isimleri dizin içerisindeki resimler ise dosya işleminin işlemleri konusuna girer arkadaşlar. File exist bir dosya veya klasörün var olup olmadığını kontrol eder. Dosya varsa true, yoksa false ifadesi döndürür. Hemen bir örnekle sizlere bunu gösterelim. P H P taglarımızı açalım. Yazalım. Dizin değişkenimiz eşittir resimler. Bu kontrol edilecek dizin arkadaşlar. If diyelim. File exist yazalım. Ve dizin değişkenimizi de ekleyelim buraya. Burada kontrol yapıyor arkadaşlar. Süslü parantezlerimizi açalım. Eğer dizin mevcutsa dizin var desin. Else diyelim. Dizin yoksa ekrana dizin yok yaz. Noktalı virgüllerimizi unutmayalım. Kaydedelim. Bu örneği uygularken localhost'unuzun içerisindeki resimler adında bir tane klasör oluşturun. Bu programda oluşturduğunuz klasörü aynı dizinde olmasına dikkat edin arkadaşlar. İlk çalıştırdığınızda dizin var mesajını ekrana gelecektir. Oluşturduğunuz resim klasörünü silip tekrar çalıştırdığınızda ise dizin yok mesajını alacaksınız arkadaşlar. Hemen biz oluşturalım. Klasörümüzü oluşturalım. İsmini resimler yapalım. Arkadaşlar ben burada WAMP Server kullanıyorum. Siz EasyPHP'nin içine yapacaksınız bunu. Buraya daha önce göstermiştim ama bu WAMP Server olayları falan kafanız karışmasın. EasyPHP W W buraya hemen açacaksınız. Yeni klasör deyip resimler diyeceksiniz. Benim şu anda EasyPHP'de sıkıntıdan dolayı WAMP Server kullanıyorum. Sizde herhangi bir sıkıntı olmayacak bu konuda. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Çalıştıralım ve kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dizim var olarak gösterdi. Silelim klasörümüzü. Klasörümüzü sildik arkadaşlar. Sayfayı yenileyelim ve dizin yok dedi. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Takıldığınız bir nokta olursa yorum atarak bize belirtebilirsiniz. Size en kısa sürede geri dönmeye çalışacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
I will make you a sunset view.